İnşallah düşmeyiz. Düşersem giderim ha. Az önceki deneme başarısız oldu.
Geçmeye başarıyor.
Ne?
Botu geçmeye başarıyor.
Yüksekliği göster bakayım. Aşağıdan yukarıya. Yüksekliği göster.
Evet, şimdi yanlardan tutunarak geçecek.
Ses biraz.
Ama çok ciddiyim.
<clears throat> Zor yani. Zor yalnız ya. Arada sırada yerine çek.
Evet, geçmeye çalışıyor botu.
Easy peasy.
Evet, çok güzel gidiyorsun.
Buradan nasıl yapıyorum ben?
Burası da turuncu kaydırak. Evet, burası biraz zor.
Sağ ayağımı koymayacağım.
Zorlu oldu.
Kolay ya. Sence?
Evet, yere basmak yok.
Şu yerde yere basıyorum çünkü orası zor.
Evet.
Geç şuradan. Şimdi şuradan şuraya gideceğim.
Evet, sona yaklaşıyoruz. Az kaldı.
Şuradan geç. <clears throat> Oradan şuraya geçmem çok zor. Bacağımı açarak mı geçeyim?
Evet, basmak zorunda. Evet, yine hala devam ediyor.
Şuraya çeksene. Birazdan şuradan geçeceğim.
Botu yine çıkmaya baş çıkmaya çalışıyor.
Düşmeden tamamlayacağız inşallah. Ayağım acıdı.
Allah Allah. Ayağını kırdın.
Ter döküyorum. Çok zor.
Evet, çok zormuş.
Durduğum yeri göster ya. Çok ince. Yaklaş bakayım.
Abo. Nasıl duruyor? Çok ince gerçekten.
O kafam.
Son yer.
Evet, çok az kalmıştır.
Şurayı çeksin, şurada da bir basamak, basamak var.
Hı hı.
Orası kırık.
Burada güneş var, o yüzden çıkalım.
Buradan böyle geçeceğim.
Evet.
Şimdi
Şimdi çıktık.
Allah. Biz.
Yorulmuş. Bayağı bir zordu. Sana göre.
Bir de şuradan göster yüksekliği. Göster.
Evet. Bu kadar yükseklikte duruyor.
Ve bak finishim geliyor.
Tamam, bekle. Ben de geliyorum. Evet, bu kadar.
Finishim gel.
De.
Kapat kapat. Şaka şaka. Şuradan geç. Şuraya geç. Oradan çek.
Evet, birazcık zor burası. Denememizdeki gibi düşmezsin. <laughs> İnşallah. <laughs>
O bir kereydi. Taktiği az önce taktiği yapayım.
Evet. Botu müdahale ediyor. Ve finish.
Ve finishim arkadaşlar. Bay bay, sizi öpüyorum.